Selam arkadaşlar, hayırlı geceler. Ben yorumcu Firuze. Kanalıma hoş geldiniz. Bu arada sevgili arkadaşlar, Kurban Bayramımız mübarek olsun. İnşallah küslerin barıştığı, dargınların bir araya geldiği güzel bir bayram geçirmenize niyet ediyorum. Ve tüm dilekleriniz, dualarınız inşallah Yüce Rabbimin katında kabul olsun. Bu arada kanalıma gösterdiğiniz ilgiden ve bana verdiğiniz güzel destekten, pozitif yorumlardan da dolayı ayrıca size çok teşekkür ediyorum. Zamansız bir video çekmek istedim. İnşallah bütün enerjinin, genel bir enerjinin hayrına olur. Eril ve dişiller lütfen kendi hikayenize ve sizin kulağınıza hoş gelen kısımları baz alın. Size uymayan olumsuz, negatif enerjileri evrene gönderin. Sizler adına içtiğim kahve fincanını kapattım. Duru görü hissiyatımla olumlu olumsuz gördüklerimi aktaracağım. Sizler de niyetinizi tutabilirsiniz. İnşallah bütünün hayrına olsun. Şöyle bir göstermek istiyorum. Niyetiniz için çok yavaş olacak ama siz hırçınlaşacaksınız niyetinizi, dileğinizin gerçekleşmesini beklerken biraz sizde hırçınlık ve gözyaşı yapacak ama bir yerde tıkanmışsınız bu durumla ilgili ama bununla ilgili güzel bir haber alabilirsiniz sevgili arkadaşım. Niyetinle ilgili ben yoğun olarak iki vakit hissettim. Sevgili hava grubu ve su grubu olan arkadaşım, senin niyetin iki vakit olarak gözüküyor. Yoğun olarak hissettim şu an hava ve su grubunu. Bütün enerjinin hayrına olsun. Şöyle bir göstermek istiyorum. Bu gece neyi hissediyorsam olumlu olumsuz sizlere aktaracağım. İş, kariyer ve meslek anlamında bir niyeti olan arkadaşımla enerjim tuttu. Kararsız olduğum bir konuda çok sıkıntı yapmışsın çünkü yoğun bir sıkıntı ve şurada V ve A harfinde adının içinde de olabilir senin, İ harfi de var arkadaşım. Kararsız olduğum bir durum var. Şu an bir karar vermek istiyorsun ama bu kararı veremiyorsun. Çok karamsar, negatif bir enerjidesin. Ama bu karar için kariyerinle ilgili, yollarınla ilgili ilerleyebilmen adına alacağın güzel bir karar ve güzel bir başlangıç olacak. Arkanda iki kişi var seni destekleyen. Aslında seni cesaretlendiren, sana manevi bir destek veren iki kişi olarak hissettim. Ve sen bu kararlar alınca kendini güçlü olarak ve kendini huzurlu olarak hissedeceksin. Çünkü arkan ferah.
İçin çok karanlık, sıkılgan, mutsuz, gerginsin ama alacağın kararla ve alacağın desteklerle arkan ve yolun önün ferah olarak çıkıyor. Huzura ereceksin. Ağustos ve Eylül ayı gibi hissediyorum ve böyle bir yol olarak gözüküyor. Bu eğitiminle de alakalı olabilir, kariyerinle de alakalı olabilir, çok istediğin bir konuyla da alakalı olabilir ama herhangi bir karar alsan da senin iki kişi destekçin ve sen bu kararı alırken acaba iyi mi olur, geleceğime dair doğru bir plan mı, doğru bir adım mı yapıyorum? Birden çok fazla sorular soruyorsun sevgili arkadaşım. Senin destekçin M, E ve H harfindeki kişiler, iki kişi dediğim ve bu kararla, bu desteklerle sen bu belirsizliği bitireceksin. Çünkü mücadele ettiğin bir durum, çabaladığım bir durumda olarak hissediyorum ve kendine eğer ki bu kararı alırsan ispatlayacaksın. Yani bu konuda kesinlikle kendine olan özgüvenini kaybetme. Daha önceki deneyiminde, atılımında belki de daha önce istediğin bir konuda başarısız olmuştun ama bu başarısızlık sana hayrı getirecek. Hayırsız gibi gördüğün bir durum sana hayrı getirecek ve o kadar aydınlıksın ki, o kadar ferahsın ki üzerinde de şöyle göstermek istiyorum. Görüyor musunuz? 3 rakamı görüyorum. Bu 3 senin şanslı rakamın olsun sevgili arkadaşım. Ve gideceğin yerde de bir şekilde kendi adına alacağın kararlarla yönünü belirleyeceksin. Ve kalabalık bir yere gideceksin aslında. Kalabalık, böyle çok yoğun hissettiğim kalabalık bir yere gideceksin. Gittiğin yerde senin başarın, senin bolluk ve bereketini temsil eden büyük bir balık çıkıyor. Bu balık senin nasibin ve kısmetin ve fırsatın. Bunu kendine lütfen hayır olarak bil ve umutsuz olduğun, sıkıntılı olduğun bir durumda kendine artık fazla yüklenme. Bu konuda kendine yüklenirsen fırsatları göremezsin. Çünkü kendi kendini kilitliyorsun. Uykusuzlukla, düşünceyle, adım atarken, düşünürken birden fazla çok düşünüp kafanda kuruyorsun, planlıyorsun ve kafana da çok takıyorsun ama arkanda güzel destekçin var. Ben böyle hissettim. İnşallah hayrına olur alacağın karar. Şöyle bir göstermek istiyorum ve birlikte bakalım. Birlikte bakalım. Şurada bir S, I, bir de K harfi hissediyorum yoğun. K, I, S harfi. Hayatında bazı değişimler yapacaksın. Bu değişimler senin için hayırlı olacak.
İki tane nasibin var. Biri dışarıda, biri içeride. İnşallah bu nasibin, bu kısmetin senin için kazanç, senin için huzuru, senin için mutluluğu temsil eden bir kaplumbağa ve yanında da küçük bir G harfi çıkmış ve E harfi çıkmış. Bu kişiden de bir haber alıyorsun sevgili arkadaşım. Kaplumbağa ev derler, kaplumbağa yuva derler, kaplumbağa haber derler. Herkes farklı yorumlar ama kaplumbağa bir hanedir. İnşallah bu haneye kavuşacaksın. Ve şöyle bir durum var. Hızlı ilerleme ve sürprizlerle dolu bir günler seni bekliyor. Hayatın değişecek. Mücadele ettiğin, savaş verdiğin bir konuda hayatın değişecek. Hayatın değişirken de kendinin yenilendiğini hissedeceksin. İçsel huzursuzluğunda bir ferahlama, bir aydınlık yaşayacaksın. Kararsızsın. Büyük ihtimal ateş grubundan hissettim ama yükselenin ya da ay burcun su grubu olabilir. Sürekli değişiyor ruh halin ama ileriye, geleceğe dair çok güzel planların var, düşüncelerin var. Bir değil iki tane fırsatını da çok güzel değerlendireceksin. Çünkü nasibin ve kısmetin bol olarak gözüküyor. 3-4 kişilik bir ailesiniz. İlk birincisi küçük, böyle 10 yaşlarda, 15 yaşlarda bir kız çocuğu var. Bu kız çocukla da ilgili müjdeli bir haber alacaksınız inşallah. Eğitimiyle ilgili olabilir çünkü sevinç var hanede ve diğer konuda da fırsat ve şans var olarak hissediyorum. Şöyle bir göstermek istiyorum. Şuradaki sıkıntı ve şuradaki eli yukarı kalkmış. <clears throat> Eliniz yukarıda. Bakar mısın? Elin yukarıda ve arkanızdan hançerlenmiş, kötü söz söylemiş, laf işitmişsiniz bir konuda. Yani dedikodunuz, lafınız, sözünüz ama bu sizin yakın çevre ve yakın çevre gibi gördüğünüz, uzaktan da olabilir, kan bağı, uzak akraba olabilir. Bir kişiye karşı eliniz kalkıyor yukarı ve bu insan sizin zamanınızda canını da yakmış olabilir ama bu kişiden bir özür alacaksın. Çünkü düşmanına karşı kuvvet kazanıyorsun. Çünkü zafer senin, sen yumruğunu sıkarak elini kaldırmışsın. Çünkü bu kadar yara, bu kadar darbe, bu kadar laf, söz şeytan gibi olmuş, yüz hatları değişmiş, böyle uzun burunlu, küçük gözlü, hafif saçlar böyle seyrek seyrek ama uzun. Belki de orta yaşlarda bir bayan bu. Bu kişiden aldığın laf ve söz, düşmanlık artık sen tak etmiş canına ve zafer kazanıyorsun bu kişiye karşı. Hemen şöyle bir hane tabağını genel bir enerjiye yorumlamak adına göstermek istiyorum ve birlikte akıtalım.
Kalbi kırık bir arkadaşımla enerjim tuttu. Kalbi kırık, mutsuz, gergin. Bakar mısın? İki tane de göz var sende. İki göz. Biri nazar, biri de dışarıdan seni gözlemleyen bir enerji. Ama senin kalbin kırık. Sen bu gözü göremiyorsun. Dışarıdaki seni beğenen, senden haber almak isteyen, iletişime geçmek isteyen, belki de senin arkadaş çevrenden kulağına böyle duyumlar geliyor. Sen geçmişin enerjisinde kaldığın için seninle iletişime geçmek isteyen insanı göremiyorsun. Bunda R ve L harfi var ve şöyle bir his göstermek istiyorum ama kayboluyor ışıktan. Bir de A harfi var bu kişide. Ama sen geçmişinle ilgili haber bekliyorsun. Hayatına da yön vermek istiyorsun artık. Yani bu haber gelmedi. Ben artık yoluma mı bakayım? Çünkü yolun da açık. Ama sen sıkıntıdasın. Sen araftasın. Daha iyiye gitmek istiyorsun. Daha iyi şeyler yapmak istiyorsun. Ama aklında o kişide, kalbinde o kişide. Ve sen bu kadar düşünürken, bu kadar acı çekerken acaba o ne yapıyor diyorsun. O senin için iyi şeyler yapamamış, elini taşın altına koyamamış olarak hissediyorum. Ve kendisi toprak grubu, hava grubundan olabilir. Çünkü yoğun hissederek konuşuyorum bu gece. Yükseleni su grubu olabilir ya da ay burcu su grubudur. Uzun boylu ama çok uzun değil, orta boylarda. Beyazımsı bir ten. Aslında açık buğday tenli de olabilir bu kişi. Hafif gözleri renkli olarak, yani açık kahvedir. Güneşte renk değiştiriyordur bu kişi ama bu senin için iyi şeyler yapamamış. Aslında senin canını çok sıkmış. Onun da kalbini kıran biri var. Bak ters düşmüşler. Şimdi bu kişi senin geçmişte kalbini kırmış, gözyaşı akıttırmış, sana mutsuzluk, sana hüzün, acı, keder, elem yaşatmış ya. Bu kişinin de kalbini kıranlar var. Bu kişinin de canını acıtanlar var. Ve bunu yaşadıkça bu kişi seni kaybettiği için pişman olmuş. Bu kişi seni kaybettiğini düşündüğünü zannediyor aslında ama sen enerji olarak ona çok yoğun hissettiriyorsun enerjini. Ve bu kişi kaybettiği için sana pişman ya, tıpış tıpış gelecek. Hangi gün, hangi vakit dersen Eylül, Ekim'e kadar zaman veriyor. Yoğun hissettiğim duru görü hissiyatım. Eylül, Ekim'e kadar zaman veriyor. Ve şöyle bir durum var. Sen daha iyi bir karar alırken, hayatına yön verirken onun hayatı karma bir enerjiye girmiş. Ve şimdi şöyle bir durum hissediyor. Yani ben bu Eylül, Ekim diyorum ama yanında da 3 rakamı var. Bu konuyla ilgili 3 senin şansın olsun. S, E, İ harfi de var arkadaşlar. Soy isminde de olabilir. Hafif kirli sakallı.
Eğer dinleyen erkek arkadaşımsa kumral bir bayan olabilir. Yoğun hissettiğim burçları da söyledim bu arada. Burçları da baz alabilirsiniz. Ve bu kişi 3 rakam belirlenmiş yanında. Kalbiyle zihniyle çok çatışıyor. Çok aşırı çatışıyor. Yani ben bu kişiyi kandırdım, ben bu kişiye ihanet ettim, ben buna yalan söyledim. Ben iyi niyetini kullandım ama kendini o kadar çok sorguluyor ki seni bu son dönemlerde çok rüyasında görmeye başlamış. Değerini darbe yedikçe, belki de başına bir şeyler geldikçe çok daha iyi anlamış. Acaba ahını mı aldım? Burada bir kendini sorgulamaya başlamış bu. Ve siz yokken o kadar sorumluluk almış ki artık şöyle bir eli çenesinde düşünüyor. Kara kara düşünüyor. Belki de siz bununla ilgili bir şeyler duyuyorsunuz ya da siz bunu uzaktan bir gözlemliyorsunuz. Bilgi almaya çalışıyor da olabilirsiniz. Çünkü hayatınıza yön vereceksiniz ya. Biraz da geçmiş enerjisindesiniz ama senin değerini anlamış. Sen yokken aldığı sorumluluklar ona çok ağır gelmiş ve bu ilişkide fedakarlık yapamadığı için de <clears throat> kendini gerçekten ciddi bir şekilde cezalandıracak. Ve bu arada sesim için özür dilerim. Bugünden beri rahatsızlığım var. Bu kişi sizden gitmemiş aslında. Kafasını karıştırmışlar. Onun yönünü değiştirmişler. Pişman mı? Pişman. Hayatında o yaşadığı olumsuzluklar ona ders olmuş. Seni merak ediyor mu? Kesinlikle merak ediyor. Çünkü kaygı ve korku yaşıyor. Yüzüne nasıl bakacak? Seninle nasıl iletişime geçecek? Bunun bir kaygısını yaşıyor. Çok kaygılı. Önü, arkası karanlık, ruhu karanlık ama zihni, kalbi sürekli sizi istiyor. Ve bu kişiden haber alacaksınız ama siz kabul eder misiniz? Burada biraz kendinizi bir sorgulayacaksınız. İkilemler yaşayacaksınız sizi aradığında. Çünkü senin hayatını da çok merak ediyor ve merak ettikçe de kaygısı artıyor. Ve hedefi de size odaklanmış bu kişinin. Yani eski eşiniz olabilir, eski nişanlınız olabilir, sevdiğiniz, ayrıldığınız, iletişiminizde olmadığı, kime niyet ettiyseniz. Ama çok karmaşalı bir ilişki olduğunu hissediyorum yoğun olarak. Şöyle bir göstermek istiyorum. Genel bir bakalım. Genel bakalım. Bir anahtar var, bir alım, bir satım. Aslında çok düşünüyorsunuz, kararsız olduğunuz bir konu var ama bunu daha henüz netleştiremiyorsunuz. Sanırım bir kaygı yaşıyorsunuz. Yani almak istediğiniz ya da değiştirmek istediğiniz bir konuyla ilgili N, M ve F harfi var. Tedirginsin. Aslında bu kararı alırsan yolun aydınlanacak, açılacak. Çünkü bu iki kişi, bir de şurada küçük bir bebek var. Üç kişilik aslında çekirdek bir aile. Bu karar senin için hayırlı olacak. Alacağınız karar.
Çünkü yol yapmanız gerekiyor bu kararı alırsanız ki yolunuz da açık. Belki bir araba değiştirmek istiyorsunuz ya da bir ev var satılmıyor ya da bir mal mülk olayı. Bunu kendi hikayenize göre alın ama neye karar verirseniz ve vereceğiniz karardan da pişman olmayacaksınız. Çünkü elinizden çıkacak bir para var ve sonra bu parayı tamamlayacağınız ve yerine de koyacağınız ve yolunuzun da açık olduğunu gösteren bir anahtar var olarak gösteriyor sevgili arkadaşım. Çok karmaşalı bir süreç. Bu aile içinde çatışma, aile içinde huzursuzluk, aile içinde tartışma, aile içinde böyle bir sesler birbirine karışmış. Sesler birbirine karıştıkça dış etkenler, böyle suratı dış etkenden bir enerji. Bu enerjiye bakar mısın? Yılan gibi olmuş bir de bunlar aslında bir çift, bir erkek, biri kadın. Hanenizi sürekli merak eden, haneye ikilem yaratan, haneyi birbirine katan negatif enerjili bir çift. Siz bu enerjinin nazarına gelmişsiniz. Aslında muhabbetiniz, sohbetiniz enerji olarak eşler arası çok iyiymiş ama bu karmaşa, bu tartışma eşler arasına rivah girmiş ama ki bu durumu siz düzelteceksiniz. Uzaktan misafirleriniz var. Bu beklediğiniz bugünlerde gelmeyen misafirleriniz ikinci haftası gelecek olarak gözüküyor ve bu konuda yolunuz açık. Şöyle bir göstermek istiyorum. T, G harfinde, Ş harfinde bir arkadaşım hanene haber geliyor ve kılıç gibi kesip atılacak bir sıkıntınız var. Kılıç gibi kesilecek atılacak, yani kılıçla, keskin bir kılıçla kesip atılacak. Çünkü bu hanede bir rahatsızlık mı ya da bir rahatsızlığı vardı, tekrardan hastalığı gündeme geldi, biraz zorlandı, biraz sıkıntı ama bunun çok güzel bir destekçin olmuş ve bu durumu atlatmışsın. Şimdi hayırlı bir haber bekliyorsunuz. Senin için dua eden böyle üç ayrı aile ama biri uzakta, ikisi de sana yakın ama farklı bir şehirde olarak gözüküyor ama biri çok uzakta, dipte, daha da dipte bir aileden dualar alıyorsun ve bu dualarına bakar mısın? Gittiğin bir yerde kendinle ilgili sevineceğin bir haber alacaksın. Büyük özlem duyduğum bir konu büyük ihtimal bu. Haberin de senin yanında O ve C harfinde bir arkadaşın ya da bir annen ya da çok sevdiğin anne gibi gördüğün bir kişiyle paylaşacaksın. Sana ikiz bir bebek haberi olabilir olarak yoğun hissediyorum sevgili arkadaşım. Umutsuz olan ve ferahlamak için dualar eden, göz aydınlığı bekleyen 1, 2, 3 vakite göz aydınlığınız geliyor. Ailelerden kız çıkıyor. Bakar mısınız? Bir kız.
Gelinliğini giymiş. Aslında bembeyaz bir elbise ama bu elbise çok güzel. Belki de bir söz, belki de bir kendisi düğüne de gidecek olabilir ama kendi hanesinde gözüküyor ve tepesinde de bir kuş. Yarım kalmışlık tamamlanıyor. Haneden bir gelin çıkıyor. Allah nasip ederse bu gelinin yolu açık, farklı bir şehire de gidebilir. Çünkü orada bir hanesi var ya da farklı bir haneye gidecek, tekrardan gelecek ama iki tane de planınız var karşınızdaki insanla. Birincisini yerine getireceksiniz, ikincisi için de çok dua ediyorsunuz olarak gözüküyor. Güçsüz ve umutsuz olduğun bir durumda toparlanacak bir arkadaşım. Ekonomi sıkıntı yaşıyorsun ve bu ekonomi sıkıntı seni, bakar mısın, bunalıma itmiş. Bir ayağın sürekli tıkanıyor. U ve Ü harfinde ve L harfinde var sende. Sürekli tıkanıyorsun, sürekli tıkanıyorsun. Yani o kadar iyi niyetlisin ki, o kadar merhametlisin ki. Kime elini uzatsan nankörlük görmüşsün ve seni dibe çekmişler. Aslında daha önce halin vaktin yerindeymiş ama gücünü ve enerjini sömürenler olmuş aslında. Bir değil iki kişi. Bak bir, iki, biri de yılanlaşmış. Çok iyi niyetli olduğun için iyi niyetini kullanmışlar basamak olarak. Ama sana adaletsizlik yapan, sana haksızlık edenlerden sen bu yılın sonuna kadar bununla ilgili haber alacaksın ve sen tekrardan güçlenmek adına ayağa kalkacaksın ve kendi bir işini kurmak isteyen ve bu yolda sıkıntı yaşayan ya da sürekli yol yapıyorsun, gidiyorsun, geliyorsun ya da sen aktif bir işte çalışıyor olabilirsin. Çünkü kalabalık bir yer gözüküyor. 5-6 kişilik bir yer. Sürekli böyle masa başları gözüküyor. Şurada küçük küçük masa başları. Bununla ilgili bir telfi, bir haber alacaksın. Emeğinin karşılığıyla ilgili seni memnun edecek bir miktar para geçecek eline. Bu arada sevgili arkadaşım, uzun bir saçların var. Simsiyah ya da koyu kumralsın. Büyük ihtimal su grubundansın. Yükselenin de hava grubu olabilir. Sana bir başarı gözüküyor, bir fırsat gözüküyor ve iki tane de yol gözüküyor. Bu yollar inşallah hayrına olacak. Y ve A harfinde, E harfinde gideceksin bu yola. Bu yolda sana fırsat, bu yolda sana şans var. Dağlık bir yer aslında, denize yakın da bir yer. Bulunduğun yerden farklı bir şehir çünkü bak dağlıklar var. Bu yerde sana bir fırsat, bir şans, çok da güzel bir başarı elde ediyorsun. Ve zaten gitmek istediğin, daha önce gidemediğin yerlere ulaşamamışsın ama bu sendeki nazardan kaynaklı. Bir de böyle bir şöyle bir göstermek istiyorum. Kamburu çıkmış artık düşünmekten. Şurada bir kapalı bir durum var. Yarı bir bayrak belirlenmiş, uzun yıllara dayanan bir durum size hukuk yönünde ya da adaletle ilgili, devletle ilgili beklediğiniz bir konu. Bir iri gözlü, hafif böyle yuvarlak yüzlü aslında. Gözleri iri olarak çıkıyor.
Böyle vücudunda, yüzünde ya da kol kısmında bir lekesi olan bir kişi bu. Bu kişiden siz bir destek alacaksınız. Bu hukuk ve adliyelik yönlerle ilgili sevgili arkadaşlar. Bekar arkadaşlarım zaten yolların açılıyor ve sana öneriler, sana tavsiyeler var ama sen istemiyorsun. Sende bir isteksizlik var. Sanırım kariyerine odaklanmışsın. Oğlak Burcu ve su grubundan olabilirsin ama sana da üçlü bir vakitte beklediğin yerle ilgili, beklediğin kurumla ilgili haberler gelecek olarak gözüküyor. Ve uzak şehirlerde olan ve birbirleriyle kavuşamayanlarla ilgili üçüncü ve dördüncü eller yardım edecek. Yani dış etkenler bu konuyla ilgili arabuluculuk, kavuşturma R harfinde, E harfinde, C harfinde bir kişiyle. Bunlar size destek olacak. Allah'ın izniyle birler kavuşmalar var, gözyaşları var. Uzaktan uzağa haksızlık eden ve başka bir sebeplerden, bakar mısın yüzü kocaman olmuş. Kocaman olmuş yüzü. Artık yani öyle bir hasetlikten büyümüş ki bunun yüzü. Bu hanenin dağılmasına sebep olan kişi başına bir kötü haber gelecek ve siz bunu duyacaksınız. Çünkü sizin ahınızı alan iki yakası bir iflah olmayacak bir duruma gelecek ve sizlerin canını yakanlardan da dönüş var olarak gözüküyor. İnşallah gelen fırsatlara ayık olursanız ve eski enerjilerden kurtulup yeni sayfalara hazır olursanız çok güzel bir günler sizinle olacak. Elbette sıkıntılar yaşayacaksınız. Elbette zorlanacaksınız. Tıkanacaksınız ama tamamen avuç içlerinizde ve maneviyatınızda. Siz maneviyatınız güçlü, çok duygusal ve çok atik ve beceriklisiniz ama nedense bazen kitlendiğiniz noktalar var. Bu da herkesle her şeyinizi konuşmak ve siz konuştukça, becerilerinizi gördükçe kıskananlarınız ve yolunuza taş koyanlarınızı kalbimle hissettiğimi paylaştım. Yolunuz, bahtınız, şansınız açık olsun. Size en güzeline emanet ediyorum. Allah'ın rahmeti üstünüze olsun arkadaşlar. Hayırlı bayramlarınız olsun.